Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kardeşimle beraber FNAF oynayacağız. FNAF 2 oynayacağız. Yani ben birazcık proyumdur FNAF oyunlarında. İyiyimdir, o yüzden hiç zorlanacağımı sanmıyorum. Direkt oyuna giriyoruz. Of.
Ne diyor?
Ne bileyim güvenlik görevlisi mi aranıyormuş, onlar şey yapıyorlar işte.
Ha,
Her neyse.
yardım et falan diyor. Help diyor. İngilizce inşallah. Zamanlayıcıyı neden açtın? Gereksiz yere. Şunu kapatsa.
Aynen.
Şey yap. Bütün her yeri böyle tıkla da geçsin o.
Burada Mangle var. Daha şimdi bir şey olmaz ki bundan ya.
Bak yok, gitti gitti. Gitti Emir, gitti boş.
Değil mi?
Dört.
Tamam. Arkadaşlar böyle ilk geceden zaten hiçbir şey gelmez öyle.
İkiye kadar gitti.
Arada sıra belki çok nadir Fox falan gelir. Arada sırada Puppet falan. Ama yani pek bir şey olmaz o yüzden. Canavar gelince devam ederiz. Evet arkadaşlar, en son durdurmuştum. Yavaş yavaş Puppet kendini göstermeye başladı.
Git.
Puppet Berat, Puppet ne Puppet?
Oynardım ben.
Bir Mangle'a bakmak istiyorum şöyle.
Arkadaşlar
Bir de şu bentlere bakalım. Şuralara hem de bakalım öyle.
ya ben de hiç bakmayalım ya. Bak sen de
Berat bazen Chica falan geliyor. O zaman sıkıntı oluyor işte.
hiç
Her neyse.
yeter be.
Neyse. Normal gidiyoruz işte. Puppet'e falan bakayım arada sırada. Oyunun prosuyum çünkü yani. Oyunu zaten bitirmiştim bir kere. Ama bak 5. ve 4. 6. gece falan çok zor oluyor onlarda. Kameradan çıkar çıkmaz maskeyi takman lazım. Efendim Berat.
Üçüncü gece Emir'i göreceksiniz ha.
3. geceyi de kadar rahat geçerim ben. 3. gecede şey oluyor ama. Maskeyi kapatman lazım. Kameradan sonra Nightmare Bonnie'den Emir Chica falan geliyor. Nightmare dedim ya. Neydi lan onun adı Berat, hatırlıyor musun?
Onun adı ne ya?
Hayır neydi? Ya şunların adı işte. Şu neydi bunun?
Ben nereden bileyim?
Nasıl bilmiyorum ya, şey değil mi? Neyse işte Nightmare diyelim biz ona.
Bir <laughs> yok, bu bozuk diyelim. Bozuk boy.
İşte bozuk boy. Sen kamerayı açıyorsun, tamam mı? Böyle neydi? Kamerayı kapattığın zaman ekrana geliyor. Ofisin neydi? Ofisin içine giriyor. Maske takmazsan geberiyorsun zaten. Orada ölüyorsun.
Ben bir tane şey biliyorum.
Vay.
Ne yaptın söyleyeyim mi? Kameraya bakacaksın.
Hı?
Eğer çok öndeyse Bonnie de bak, Bonnie Vent'teyse iyi de bir kameraya bak. Yeniden sonra Vent'e bak. Bonnie gittiyse hızlıca yeniden maske.
Toy Bonnie mi yoksa?
Toy Bonnie.
Yok, Toy Bonnie vent'e gelirse o direkt şuradan kafasını çıkartıyor. Maske takman lazım. Geçiyor sonra işte. Ekrandan geçiyor böyle.
Aa.
Saat 4 olmuş.
Ay bir şey bir şey hala gelmedi mi be?
Vent'e falan bakalım. Vent'lere falan bakayım. Sıkıcı işte birinci gece.
Tam bir şey geldi. Yok gelmedi.
Oyunu alıştırmak için yapmışlar. Alışmak için yapmışlar.
Bir tane Foxy gönderin abi. Foxy yazmak kolay. Gönderiyor.
Ya hayvan gibi pil harcayacağım böyle, en azından belki zaten
Bir şey hay ya bozuk Freddy geliyormuş. 2 saat geliyor. Şey yapıyormuş. Bir de piller diyormuş. Bitirmiyormuş.
İmkanı yok ya.
Doldur ya. Zaten hiçbir canavar gel.
FNAF şey. Ya en azından belki gelir yani, ne bileyim.
Saat 2 ikinci gece olsun. Bir de mini gemi var değil mi? Bir şey mi geldi?
Evet, bir şey geldi. Ha, Chica gelmiş. Burada bizi öldürmek Vent'ten gelmesi lazım. Ne oldu lan? Kim geliyor lan?
Bekle. Sonra <laughs>
Oğlum korkmaya başladım. Kim geliyor?
bak şey yap. Poputa baksana ya.
Ya Puppet olsa alarm çıkardı.
Hemen
Ama neyse, kim geliyorsa gelsin ya.
Ventlere bak bir de.
Hiçbir şey yok. Ya bir Chica geldi ya, bu kadar büyütülmez ya. Bu iyi. Şey, gelirim sesi çıkartıyor oyun. Gelirim sesi.
Saat.
Saat 5 bir ara tamam aslında. Önce saat şey sabah ya gece 5 oluyor değil mi? Gece 5 istasyonuna şey yapacağız. Oyun bitecek. Puppet'a bakalım, dolduralım. Zaten hiç kimse gelmiyor. Şöyle hoppa.
Teyze.
Bu arada arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de yorum bırakın.
Tam bile geldi.
İşte. Tombili mi geldi?
<laughs>
Kazandık.
Mini gemi olacak.
O. Adam geldi. Toy Freddy geldi. Oyun bitti. Mini game olması birazcık zor ya, ne bileyim. İlk gece falan ya. Direkt ikinci geceye geçtik.
Falan diyor. Direkt ikinci geceye geç.
Bunu kapatalım direkt.
Telefonu kapat.
Şimdi daha zevkli olur inşallah. Çünkü önceki gece hiçbir şey yoktu.
Biraz korkalım mı?
Allah ekber. Ya ne yapayım korkmak için? Şu açık mı tutayım? Puppet'u mu bekleyeyim?
Evet.
Bir gece 4-5 olsun şey olur. O zaman korkarız da. O zamana kadar zaten kaç? O yarım saat geçer. Bir saat geçer, olmaz. Bir de ben full ölürüm. Gece 3'te. Bir de bilmiyorum ölmem. Neyse.
Ya sen bu oyunu bitirmişsin, olmaz.
Ne kadar zor bitirdiğimi biliyor musun? Her zaman oynardım bu oyunu böyle. Gece her fırsatta sonra bitirdim bu şekilde.
Abi şey yaptık ya. Oyunu da oynadığı için bildiğim için belki izlemez. Ama izleyin.
Oğlum zaten herkes biliyor ki.
Sen <coughs> oyunu bilmeyenler de var ama.
Herkes biliyordur artık FNAF ya. Bilmeyen de yani ne diyeyim.
Biliyorlardır.
Oo, çok kolay ya.
Ah.
Sadece bir puppet geliyor. Ha, ne olmuş? Mangle geldi değil mi? Evet. Mangle'dan da hiç korkmuyorum ama bak. Geliyor şu vente, zaten sesi gelince maske takıyorsun. Sesten anlıyorum zaten, hiç bakmıyorum böyle ışık mışık uğraşmıyorum. Hadi ya birisi gelsin be. Ne yapıyorsun lan Mangle?
Emir gibi çıkması.
Hoppa. Niye Ömer yırttın mı lan onu?
Yok, kendisi oluyor.
Tamam.
<laughs>
Bak birisi gelmiş. Çık ama.
Ya çıkarma oğlum.
Of.
Çıkarma.
Git lan buradan.
Çıkarma buradan ne
Neden Mangle bu ses çıkartacak? Baksana şuna. Gitmiş lan bu.
Yakında.
Ventedir kesin, bakayım da.
Çıkar öldürmeyecek. Çıkar artık bakıp durmasana.
Belki başka birisi gelmiştir falan. Eski yerine mi döndü? Yo. Nereye gitti bu? Mangle. Aman boşver, bir şey olmaz ya.
Belki bendedir.
Korkmuyorum Mangle'dan. Ben de baktım, baksana. Yok.
O zaman
Hoppa.
durmuyor.
Nereye gittin lan Mangle?
Arkadaşlar
Aa, kim geldi? Birisi geldi.
Nasıl?
Oh. Ne o zaman ışık gidiyor ki burada, basamıyorum buna ya. 2 saattir korkutuyorsunuz beni. Pas.
Basma bas.
Neden geliyor ki acaba, vent'te falan birisi var. Ya vent'te de birisi yok. Kim geliyor? Gitti, gitti mi geldi mi?
Ya yürü gitme ya.
Git lan. Gagasız kuş seni.
Gagası var.
Bak yok.
Şey çalış.
Olamaz. O sikim bu ne ara buraya geldi lan?
Küfür etme.
Boş ver ettim. Merhaba. İyi. Hadi gel ya.
Arada sırada var. Bende yoksa direkt masayı. Bende var mı?
Bende var. Tamam, maskeyi taktım. Hadi gel.
Evet.
Kapıyı bastım, merak etme.
Yok.
Şey. Neyse bir 5 saniye bekleyeyim. 5, 4, 3, 2, 1. Gitmiş şimdi artık gitmiş. <gasps> O neydi? O neydi? <laughs> Ay Foxy. Ya ben çıkarıyorum uğraştan ya Foxy unuttum ya. Oy.
White bak bak.
Neyse.
Ben sana ne diyorum?
Hadi arkadaşlar görüşürüz. Oy. Neyse hadi bay bay görüşürüz. Bok gibi şey oldu ama neyse.